Ya Ayşe sen emin misin bundan? Ya biri görürse?
Merak etme sen. Kimseye çaktırma yeter.
İşte tamam ben çaktırmam zaten de sana bir şey olursa.
Sen bana tüm dönüşleri söyleyeceksin. O kadar hızlı gitmem zaten, merak etme.
Oo, bakıyorum da çoktan hazırız yarışa.
Evet, önce güvenlik.
İnşallah güvenlik.
İsim neydi?
Ayşe Uzun. Ama kısaca Ayşecik yazabilirsiniz. Kamil abim hep öyle der.
Al bakalım Ayşecik. Bunu tişörtüne yapıştır.
<coughs> Sol tarafı.
Ya hadi sen geç yerine hadi.
Ayşe bak çok dikkat ediyorsun. Ben sana bundan ulaşacağım. Sakın ha beni duymazdan gelme.
Tamam.
İyi oldu sana. Yedin fırçayı oturdun aşağı. Sana ne oğlum, sana ne ya? Efendim Cennet Sultan.
Ay Kamil oğlum yetiş.
Ne oldu?
Oğlum Ayşe bisiklet yarışına mı katılacakmış neymiş, komşunun kızı görmüş. Kurban olayım oğlum, al getir. Vallahi başına bir iş gelecek çocuğun.
Ya gözü görmeyen çocuğun ne işi var bisiklet yarışında?
Ay ne bileyim oğlum, şenlikte miymiş neymiş? Yarışa katılacakmış. Ya hep istiyordu zaten ama ben yapamaz diyordum. Ay ne ara gitti bu kız anlamadım ki.
Ya Ayşecik akıllı kızdır. Yapmaz öyle şey. Yaptıysa da... Tamam tamam dur, panik yapma. Sen panik yapma, tamam ben gidiyorum. Panik yapma.
Ayşe! Duyuyor musun Ayşe?
Duyuyorum, sakin ol.
Tamam. Her dediğimi yap. Sakın hız yapma.
Tamam, merak etme.
Yarışmacılarımız hazırsa sayıyorum. Üç, iki, bir, başla.
Ya kuzen, yol yakınken dönsen mi ya?
Ne var önümde, sen onu söylesene.
Saat on önünde kıvrıl. Saat üç önünde bisiklet var. Şimdi dön.
Evet. Siz de mi eğlendiniz? Evet. Çok güzel değil mi? Evet.
Kardeş. Kardeş burada bisiklet yarışması yapılıyormuş. Nerede?
Çoktan başladı. Bu tarafa doğru gittiler.
Kuzen çok hızlı gidiyorsun, yavaşla.
Uçuyorum kuzen, uçuyorum.
İleride dönüş var Ayşe, yavaşla. Çok iyi gidiyorsun Ayşe, çok az kaldı.
Önde miyim?
Önde üç kişi var. Saat üç önünde, saat dört önünde, saat on önünde.
Kaç kişi kaldı?
İki kişi kaldı. Yavaşla, taş yola gidiyorsun. Ayşe yavaşla. Ayşe yavaşla. Ayşe göremiyorum seni, neredesin? Ayşe neredesin? Göremiyorum seni. Ayşe! Ayşe!
Bisikletin freni tutmuyor. Nasıl olur ya?
Kardeşim, kardeşim. Benim kardeşim Ayşe Uzun. Bak bakayım listede var mı adı?
Ayşe Uzun. Ha evet Ayşecik yedi numara.
Arkadaşım niye alıyorsun gözü görmeyen çocuğu bisiklet yarışına?
Ne bileyim abi ben, belli değildi ki.
Kamil abi, Kamil abi.
Ne oldu?
Ayşe düştü, ses vermiyor.
Nerede düştü?
Ya şu taş patika yolda. Ayşe!
Ayşe, Ayşe. Ah be kızım, ah be kızım. Ayşe, Ayşecik. Ayşe iyi misin? Ayşe. Ayşe iyi misin?
Ayşe.
Ayşe iyi misin?
Abi, sen misin?
Benim, benim abisinin gülü benim, yavaş. Oh, çok şükür. İyisin değil mi? Yok bir yerinde bir şey, ha?
Abi tam geçiyordum biliyor musun? Önümde iki kişi vardı.
Ah be kızım.
Çok iyiydin.
Ben size ne diyeyim bilmiyorum ki. Cimcime kalk, kalk bakalım yerinde bir şey var mı? Yavaş.
Ayşe'cim, dokunduğum yerler acıyor mu?
Yok.
Tamam, omuzlarına bakalım yavaş yavaş. Acırsa sen söyle. Bir ağrısızı var mı?
Yok.
Çok güzel. Bir de son dizlerine bakalım.
Buralarda bir acı var mı?
Yok.
Çok güzel, çok şükür. Hiçbir şeyin yok o zaman.
Oh. Sağ olun doktor hanım.
Ayşe! Ne oldu kızım? Kızım ne oldu Ayşe'me?
Anne, anne sakin ol.
Ne oldu?
Yok bir şey bak burada.
Ay Ayşe kızım.
Cennet teyze sakin ol. Çocuk bu düşmüş, bir şey yok. Baktım ben.
Ayşe kızım. Ah be annem ne yaptın sen?
Anne, ben abime bir hediye almak istedim. Ben ona hiç hediye almadım.
Bak ya.
Ah be anneciğim. Ben sana bana haber vermeden hiçbir yere gitmeyeceksin demedim mi? Hem kuzum seninle yine bisiklete binmek.
O nedenmiş ki? Benim de hakkım değil mi bisiklete binmek? Benim de hakkım değil mi abime bir hediye almak? Abim döndü. Ben onun için bir hediye almak istedim anne. Benim de hakkım değil mi?
Abicim, bir tanem. Sen zaten benim için en büyük hediye oldun. Başka hediyeye gerek yok ki. Sen varsın. Kurban olurum o gözyaşlarına. Oh. Abisinin gülü.